Merhabalar, beslenmenin önemi başlığı altında sizlere faydalı bilgiler aktardım. Bu bölümünde vitaminler konusuna giriş yapacağız. Vitaminler büyüme, sağlıklı yaşama ve metabolik olayların düzenli yürütülmesi için gerekli olan organik ögelerdir. Yetersiz alındıklarında büyüme, gelişme ve vücudun çalışması olumsuz yönde etkilenir. Büyüme ve sağlıklı yaşama hücrelerinin düzenli çalışması ve görevlerini yerine getirmesine bağlıdır. Vitaminler hücrelerin yapı maddeleri içinde yer almamakla birlikte kimyasal tepkimelerin yürütülmesinden dolayısı ile metabolik faaliyetlerin yaşamla bağdaşır hızda ve düzenli çalışmasında rol oynar. Vitaminler olmadan birçok besin öğesi vücutta kullanılamaz ve enerji üretilemez. Bu nedenle vitaminlerin vücuda besinlerle alınması zorunludur. Her vitaminin vücut çalışmasında ayrı ve benzer görevleri vardır. Vitaminleri vücut çalışmasındaki görevleri genel olarak şu şekilde sıralanabilir. Besin öğelerinin vücutta kullanılmasında, protein, karbonhidrat ve yağlardan enerji oluşum sürecinde, tüm hücrelerin normal çalışması ve dokuların oluşumunda, iskelet sisteminin sağlığında, büyüme ve gelişmede, sinir ve sindirim sistemlerinin normal çalışmasında, deri ve mukoza sağlığında, kan hücrelerinin yapımında, hastalıklara karşı korunmada ve vücut direncinin sağlanmasında rol oynar. Vitaminlerin gruplandırılması. Vitaminler ilk bulundukları yıllarda yağda ve suda erime özelliklerine ve alfabetik sıraya göre gruplandırılmışlardır. Bunlar yağda eriyen vitaminler A, D, E, K vitaminleri, suda eriyen vitaminler C ve B grubu vitaminleri olarak gruplandırılır. Bu videomuzda vitaminlerin genel bilgisinin arkasına yağda eriyen vitaminlerimizin bilgilerini sizlerle paylaşacağım. Yağda eriyen vitaminler, yağda eriyen vitaminlerin kan dolaşımına ve vücudumuza taşınması yağlar yoluyla olmaktadır. Bu nedenle günlük beslenmemizde öğünlerde yeterli miktarda yağ bulunmalıdır. En çok karaciğerde olmak üzere böbrek, dalak, akciğer gibi çeşitli organlarda depolanır.
A vitamini. Yağda çözünüp büyümede, göz ve epitel dokunun sağlığında, hastalıklara direnç kazandırmada etkili olan bir vitamindir. Hayvansal kaynaklarda A vitamini retinol şeklinde bulunur. Vücutta doğrudan A vitamini etkinliği gösterir. Bitkisel kaynaklarda karoten şeklinde bulunur. Karotenler A vitaminin ön maddeleridir. Vücutta ince bağırsak ve karaciğerde retinole çevirerek A vitamini özelliği kazanır. Vücut çalışmasındaki görevleri. Gözlerin karanlıkta ve değişik ışık durumlarında görmesine yardım eder. Epitel dokunun sağlığını korur. Deri, solunum, sindirim, boşaltım ve üreme organlarının iç yüzeyini döşeyen zar olan mukoza hücrelerinin oluşumu ve çalışması için gereklidir. Kolesterol ve böbrek üstü hormonlarının sentezinde rolü vardır. Özellikle kortizon sentezi ile ilgili olarak hastalıklara karşı vücut direncinin sağlanmasında önemlidir. Kemiklerin, dişlerin büyüme ve gelişmesinde, üremede rol oynar. Karotenoid formları antioksidandır. Dolayısıyla çeşitli kanser türleriyle yaşlanmaya bağlı hastalıklara karşı koruyucu etki gösterir. A vitaminin en zengin kaynağı balık, karaciğer yağı, balık yağıdır. Karaciğer, tereyağı, yağlı peynirler, yumurta sarısı ve deniz ürünleri A vitaminin en iyi kaynaklarıdır. Bitkisel besinlerden en iyi karoten kaynakları sarı, turuncu, yeşil sebzeler ve meyvelerdir. Havuç, ıspanak, lahana, bal kabağı, yeşil biber, marul, kayısı, domates, portakal ve benzeri. Yetersizliğinde görülen bozukluklar. Gece körlüğü görülür. Yani hafif ışıkta veya karanlıkta görme yeteneğinin kaybolması. Göz akında çeşitli büyüklük ve şekilde beyaz lekeleri meydana gelir. Bitot lekeleri. Gözlerde göz kuruluğu ve göz akı yumuşaması meydana gelir. Gözyaşı bezlerinin bozulması ve yeterince gözyaşı oluşmaması nedeniyle göz yeterince temizlenemez. Bakteriler kolayca yerleşerek göz akı ve göz kapağı zarlarında kuruma, yapışkanlık, ileri durumda korneada yumuşama meydana getirir.
Deride kuruluk, kalınlaşma, kabuklanma, renk koyulaşması, kıllarda dökülme ve pütürleşme gibi durumlar oluşur. Büyümede duraklama, kemik ve dişlerde bozukluklar oluşur. Solunum, sindirim, boşaltım ve üreme organlarının mukozasında zayıflama, direncinde azalma gibi bozukluklar görülür. Enfeksiyon hastalıklarına yakalanma riski artar. Fazlalığında görülen sonuçlar. A vitamininin fazlalığı yeterli ve dengeli beslenme durumunda görülmez. Ancak uzun süre gereksinimin çok üstünde ilaç olarak alındığında toksik yani zehirleyici etkisi görülür. Fazla alım durumunda baş ağrısı, baş dönmesi, kusma, iştah kaybı, zayıflama, deride kuruma, karaciğer hasarı, kemik ve eklem ağrıları ve anormal kemik büyümesi, sinir sisteminde hasar ve doğumsal bozukluklar gibi belirtiler görülebilir. Günlük gereksinimi. Yetişkin bir birey için günlük gereksinim dört bin beş yüz ila beş bin I U veya yedi yüz elli M C G retinol eşdeğeridir. Örneğin günde bir kez süt ve ürünleri, üç porsiyon taze sebze ve meyve, gün aşırı bir yumurta, iki üç haftada bir porsiyon karaciğer tüketerek A vitamini ihtiyacı karşılanabilir. D vitamini, yağda çözünen kemik oluşumunu ve büyümesi için gerekli olan bir vitamindir. Raşitizm denilen kemik hastalığına karşı koruyucu olduğu için antiraşitik vitamin de denilir. D vitamini vücut çalışmasındaki görevleri. Kalsiyum ve fosforun emilimini ve taşınmasını kolaylaştırır. Kalsiyumun kemik ve dişlerde yerleşmesini sağlayarak kemikleşmede rol oynar. Kaynakları. D vitamini vücuda besinlerle ve deri yoluyla alınır. Vücudun güneş ışınları ile direkt temas etmesi durumunda deri altında bulunan dehidrokolesterol ultraviyole ışınların etkisiyle D vitaminine çevrilerek kana karışır. D vitamininin en zengin besinsel kaynağı balık karaciğeri yağıdır. Balık, karaciğer, yumurta sarısı, süt, tereyağı doğal besin kaynaklarındandır. İyi kaynak sayılan besinlerin tüketilmesi çocukları raşitizme karşı korumak için yeterli olmadığından zamanında ek D vitamini verilmeye başlanmalıdır. Her yaş ve durumdaki bireyler için güneş ışınlarından yararlanılarak D vitamini ihtiyacı en iyi ve en kolay yoldan karşılanabilir.
Yetersizliğinde görülen bozukluklar. D vitamini yetersizliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde ise osteomalazya veya osteoporoz olarak bilinen iskelet sistemi hastalıkları görülür. Raşitizm, D vitamini yetersizliğinde kemiklere mineraller yerleşemez ve kemikleşme normal olmaz. Kemikler yumuşayarak dayanıklılığını yitirir. Bacaklarda çarpıklık, bileklerde şişlik, göğüs kemiğinde eğrilik gibi kemiklerde şekil bozuklukları görülür. Raşitizm büyümenin hızlı olduğu üç ila yirmi aylık çocuklarda sık görülür. Osteomalasiya, kemiklerde yumuşama. Yetişkin ve yaşlılarda kemiklerde yumuşama ile birlikte şekil bozuklukları, bel, bacak ağrıları ve karıncalanmalar görülür. Kemiklerden kalsiyum çekilmesi sonucu görülen bu duruma yeterli ve dengeli beslenmeyen, güneş ışınlarından yeterince yararlanmayan kadınlarda daha sık rastlanır ki buna osteoporoz denir. Fazlalığında görülen belirtiler. Alınan vitaminin fazlası dışarı atılamadığından gereğinden fazla D vitamini alınırsa zehirleyici etki gösterebilir. Kas ve kemiklerde, böbrek, kalp, damar gibi organlarda aşırı kalsiyum ve fosfor birikimine yol açarak organların çalışmasını bozabilir. D vitamininin besinlerle veya güneş ışınlarıyla zararlı olacak miktarda alınması mümkün değildir. Bilinçsiz olarak balık yağı veya vitamin tabletlerinin fazla miktarda alınması yoluyla olabilmektedir. Günlük gereksinimi şöyledir D vitamininin. sıfır altı yaş çocukları gebe ve emziklik için on M C G, altı yaşından büyük çocuklar ve yetişkinler için de iki buçuk ila beş M C G D vitamini alınması önerilmektedir. E vitamini, vücut çalışmasındaki görevleri, antioksidan özelliği nedeniyle kolay oksitlenebilen bileşiklerin oksidasyonunu önler. A vitamininin oksidasyonunu önleyerek emilmesini, depolanmasını ve organizmadaki etkisini arttırır. Doymamış yağ asitlerinin vücut dokularında oksidasyonunu önler. Alyuvarların dayanıklılığını sağlayarak anemiyi önleyici etki gösterir. Kalp kaslarının işlevi yapmasına yardım eder. E vitaminin en iyi kaynağı yağlı tohumlar ve bunlardan elde edilen yağlardır. Soya, mısır özü, pamuk ve ayçiçeği, fındık, buğday embriyonu yağları çok iyi kaynaktır. Yeşil yapraklı sebzeler, tahıllar, kuru baklagiller daha az miktarda E vitamini içerir.
Yetersizliğinde görülen belirtiler. E vitamini besinlerde özellikle bitkisel kaynaklarda yeterli miktarda bulunduğundan insanlarda eksiklik belirtilerine sık rastlanmamaktadır. Fazlalığında görülen belirtiler. Fazlalığında herhangi bir olumsuzluk görülmemekle birlikte vücutta depo edildiğinden zararlı olabilir. Günlük gereksinim. Diyetteki hayvansal yağ ve bitkisel yağ tüketiminin dengesine göre değişmektedir. Günlük ihtiyaç bu durumlarda on ila otuz miligram arasında değişiklik gösterebilmektedir. K vitamini. K vitamini yağda eriyen ve kan pıhtılaşması için gerekli olan etmenlerden biridir. Kan pıhtılaşması için gerekli olan protrombin sentezine yardım ederek kan pıhtılaşmasında görev yapar. K vitamini bitkisel ve hayvansal besinlerde yaygındır. Ispanak, marul ve benzeri yeşil yapraklı sebzeler ve karaciğer en iyi kaynaklarıdır. Meyveler ve tahıllarda çok azdır. Yetersizliğinde görülen bozukluklar, K vitamini besinlerde yaygın olduğu için normal durumda yetersizliği görülmez. Bağırsaklarda bulunan bakterilerin tarafından sentezlenmesi mümkündür. Sentezlenen bu miktarın K vitamini ihtiyacının yarısını karşıladığı sanılmaktadır. Eksikliği nadiren görülür. Yetersizliğinde kan normal olarak pıhtılaşma görevini yerine getirmez. Fazlalığında görülen belirtiler. Fazlalığında herhangi bir bulguya rastlanmamıştır. K vitamininin özellikle yapay olarak elde edilen türevleri belirli miktarın üzerinde alınırsa zehirleyici etki gösterir. Günlük gerenim, gereksinimi, günlük ihtiyacı besinlerle karşılandığı sanılmaktadır. Gereksinim kilogram başına günlük bir ila iki M C G'dir. Evet, beslenmenin önemi başlığı altında aktardığımız bu bilgilendirme videomuzda vitaminlere giriş yaptık. Vitaminlerin gruplandırılması konusunda da yağda eriyen vitaminler yani A, D, E, K vitaminleri hakkında bilgiler aktardık. Bu bilgilendirme videomuzun da sonuna geldik. Semih Mutfağı olarak hepinize iyi günler dilerim, esenlikler dilerim.